Cümle içinde bazen durmamız gerek. İfade etmek için düşünceyi net. İki nokta ve üç nokta sıradaki konu. Türkçe'de anlatımın işaret dolu yolu. İki nokta gelir açıklama öncesi. Söz sıralanacaksa ya da örnek listesi. Şunları aldı, kalem, silgi, defter. Görür görmez anla, bilgi geliyor net. Bir de konuşma çizgisi başlamadan önce. Ali dedi ki sonra konuşma cümle cümle. Açıklama, tanım, örnek dizisi. İki noktayla başlar bu geçişin sesi. Noktalama işaretleri düzen kurar. Cümleye anlam durak verir, yol açar. İki nokta açık anlatımın habercisi. Üç nokta eksik duygu ya da belirsizlik ifadesi. İki nokta açıklamayı başlatır. Üç nokta bitmeyeni yarım kalan hissi taşır. Türkçe'de anlatım gücünü artırır. Doğru yerde kullan yazına anlam katılır. İki nokta açıklamayı başlatır. Üç nokta bitmeyeni yarım kalan hissi taşır. Türkçe'de anlatım gücünü artırır. Doğru yerde kullan yazına anlam katılır. Üç nokta duygudur, duraksamadır bazen. Ah keşke gelebilseydi gibi derinden. Eksiltili cümlelerde anlam gizlidir. Bazen de söylenmek istenen sezilir. Kaba ayıp sözler eksik bırakıldığında üç nokta gelir hemen sonunda. Sen bir insansın deyip geçer. Anlatır ama açık etmez, o da bir değer. Noktalama işaretleri düzen kurar. Cümleye anlam durak verir, yol açar. İki nokta açık anlatımın habercisi. Üç nokta eksik duygu ya da belirsizlik ifadesi. İki nokta açıklamayı başlatır. Üç nokta bitmeyeni yarım kalan hissi taşır. Türkçe'de anlatım gücünü artırır. Doğru yerde kullan yazına anlam katılır. İki nokta açıklamayı başlatır. Üç nokta bitmeyeni yarım kalan hissi taşır. Türkçe'de anlatım gücünü artırır. Doğru yerde kullan yazına anlam katılır.
Yazarken dikkat et her işarete. Anlam kaymasın okuyucu düşünmesine. iki nokta üç nokta küçük ama etkili. Türkçe'de yazımın anlamla gizli tılsımı. Artık biliyorsun iki ve üç noktayı. Anlatımda nasıl kuracağını yapıyı. Yazarken ustalaş, doğruyu seç. Noktalama bilgisiyle zirveye geç.